Geldi. O gün geldi.
Kapıyı kapatsana abi. Abi kapıyı kapatsana ya.
Ya bir enerjim vardı.
Hocam ya. Üf, göte bak.
Neye kalk? Nasıl kalkıyor?
<clears throat> Evet, bugün heyecanlıyım. O gün geri gel. O gün geri gelmedi. O gün geldi. Uzun zamandır beklediğiniz, neredeyse bir hafta oluyor bu videoyu atmayalı.
Ne geldi abi?
Olta geldi.
Sıfırdan serisinin yeni bir bölümü.
Keep going on.
Abi bak, ben nereye yorum atsam hep herkes şey yazıyor. Sıfırdan serisi geldi. Al geldi.
Helal lan.
Ama gördüğünüz gibi bir ihanetle karşı karşıyayım arkadaşlar. F F Miraç Maldıralı sıfırdan serisini bıraktı.
He? Bıraktım ama neden bıraktım?
Sormayacağım lan.
Karaktersizsin.
Karaktersiz.
Hayır hayır. Söyle. Daha farklı şeyler, daha seksi şeyler yapacağım.
Kanalını çocuk kanalına çeviriyormuş.
Heh.
Haberiniz olsun.
<laughs> Hayır oğlum hayır ya.
Onu da söyleyeyim size. Ya da ya da şey yapacak. Platin Ligi'nde adam vurup videoların üstüne konuşacak.
Niye satıyorsun millete?
Ha pardon. <laughs>
Niye atıyorsun?
En iyi oynadığını sandıklarınıza uçaktan atlamayı ben öğrettim ha. Nasıl?
Dur, bunun aklına şey gelmez. Müziği başlat, hepsini dans ettireceğim. Dans etsene abi kanka bayağı.
<laughs> Salak mısın? Ben niye dans?
<laughs>
Hepsini dans ettireceğim.
Aleykümselam. Bayıldı.
Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Quick scope. Allah! Sıfırdan serisinde bilmeyenler için önceki bölümlere birazcık atıf yapayım. Talha'yı da montajda birazcık uğraştırayım. Biz bu hesaba bir sürü başarımlar yaptık.
Ha.
O başarımlardan gelen klasik sandıklarla hesabımıza bir şeyler çıkartmaya çalıştık.
Ha.
Çıkartabildik mi?
Ha.
Nah! Sonra bir daha bir sürü başarım yaptık. Yine klasik sandıkları biriktirdik. Çıkartabildik mi bir şey? Nah! Ama son bölümde bir taktikle beraber Royal Pass almayı başardık arkadaşlar. Royal Pass'ten de şu anda dört yüz üç U C'miz kaldı. Hatta daha Royal Pass'i bitirmediğimiz için bitirdiğimizde de birazcık daha U C gelecek. Ondan gelen U C ile de elli yüz arasını açmış olacağız. Ve çok önemli bir şey. Hesabın ilk destansı kıyafetlerini az sonra alacağız arkadaşlar. İlk defa destansı bir cacık alabileceğiz hesabımıza. Onun haricinde bana çok teşekkür ederim. Ayın on sekizinden beri, bugün ayın yirmi ikisi, herkes yazıyor. Premium sandık geldi artık, premium aç diye biz de biriktirdik arkadaşlar. Bugüne kadar beklememin sebebi buydu. altmış üç tane burada biriktirdim. Bir de burada da parça biriktirdim. Toplamda tam yüz yirmi tane premium sandık açacağım ve her koşulda yüz yirmi tane sandık açtığım için buradaki yükseltilebilir A K M'yi bedavaya alacağız inşallah. Bak şu, şunu alacağız Bilo, ne diyorsun? Bak maksimum seviyesini göstereyim. Nasıl?
Bakayım.
Tabii biz bu, bu hallerini göremeyeceğiz ama <laughs>
Yani hesabın tamam görebileceğiz. Olsun. Enti en azından hesapta bir tane yükseltilebilir olacak.
bir değil, daha fazla olacak.
Oo.
Bu video içerisinde, bu video içerisinde Royal Pass'i de elli seviye yapacağımız için inşallah başarırsak buradan da yükseltilebilir ee, tam sıra alacağız inşallah.
Nasıl?
Bu da bir hedefimiz.
Sen tamsın ben yarım.
Aynen kardeşim.
Bunu yapmasam olmaz biliyor musun?
Ben bu şakayı yaptığımda sen daha yeni doğmuş falandın herhalde. Agalar, o zaman hazırsanız başlıyorum.
Geri gel.
Ya baba Orbion'la bir video çektik agalar deyip duruyorum ya. Kafayı yedirtecek bu çocuk bana. Şimdi Premium sandığımıza geliyoruz. Bu arada hayvan gibi başarım yapıyorum arkadaşlar. Daha ne yapacağımı da bilmiyorum. Varsa aklınızda yapmamı istediğiniz başarımlar, onları da yaparız. O zaman ben direkt başlıyorum. Bismillah'la.
Orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte.
Miro?
Neymar yok.
Yo, izliyorum seni, duymadım ki. Bir daha söyle bakayım, ne yapayım?
Sen telefonla oynuyorsun. Ya sen var ya şerefsizsin ya.
Oynuyorsam şerefsizim abi. Çişim var bir saattir kat vermeni bekliyorum.
Şerefsizsin sen.
Sakin ol.
Sıfırdan serisi çekmek gerçekten çok zor oluyor. Çünkü yapmam gereken, uğraşmam gereken çok fazla şey yapıyorum. Ee, bu seri devam etsin diyorsanız bir like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Şöyle bir hayvani bir like alayım. Şu seri biraz gaza getirsin bana. Bak bu seri çok izlenmese de sırf siz çok seviyorsunuz diye, az izleyen kitle çok seviyor diye devam ediyorum. Bir like atıp abone olsan, yorumlara da sıfırdan serisi devam etsin dersen buna devam edeceğim. Yoksa artık yoruluyorum ya. yedi yirmi dört bu seriyle uğraşıyorum. Şu robotçuğa basa basa var ya nerelere geldik ha.
Höst höst. S**erim belanı.
İşedim mi lan? Miraç'ın gelmesine daha çeyrek var anlaşıldığı üzere. Arkadaşlar burada popülerlik savaşına sizin gazınızla geldim. Burada bir popülerlik savaşımız var. Bu video çıktığında bu savaş bitmiş olacak. Yeni savaş başlamış olacak. O yüzden buraya popülerlik atarsanız buradan da ödüller almak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada şokomelli şokomelli ödüller var. Burada sizin desteğiniz harbiden lazım. Ya şu seri devam etsin diyorsan bana bir el at hacı. Bana bir yardım et. Şu seriyi birazcık büyütelim istiyorum. Ama bunu yapabilmemiz için de bu hesabın değerini de arttırmamız lazım. O yüzden şu popülerlik savaşlarında gir baba bak. Bak görüyor musun? Emreler, Emirler, Miriler hepsi yardımcı olmaya çalışıyor. Herkes destek olmaya çalışıyor. Hatta... Aa dur, onlar profile girenlermiş. Buradakiler tamam bak. Emirler, Özgürler, baksana yavrum neler yollamış. Ben böyle yollayanlara genellikle geri dönüp tavuk atmaya çalışıyorum ama şu an oyunda değilim diye yap atamıyorum. Ama baksana adam neler yollamış. Bak bu adam birinciliği aldığı için direkt ben partnerim yaptım arkadaşlar. Burada birinci sırada. Nah, aha direkt partner yaptım. O yüzden burada da bir popülerliğinizi istiyorum. I D yukarıya çıktı zaten. Miro!
Ha geldim geldim. Hadi bas ya.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ne basacaksın şimdi?
Başlıyorum.
Ne açıyorsun ilk önce?
Şimdi kanka bu sandığı açacağız. Bu sandıkta da bu arada bugüne kadar görmüş olduğum en boktan premium sandık.
Premium.
Hiç beğenmedim. Sırf bir tane belki bir şey çıkartırız diye. Delikanlı gibi, erkek gibi bir tane onluyla başlayayım mı lan?
Başla.
Başladım.
Tamam.
Ama pick,
Vallahi onluyla başladım. Çok da durumumuz yok ama niye onluyla başladık bilmiyorum.
Pick me girl şeyi gibi abi.
İlk onludan A K'yi güzel.
Kıyafeti gibi.
Garanti ödülden babayı aldık.
Seversin.
Aa bir dakika.
Arkadaşlar destansı kıyafetlerimiz geldi. İlk defa giyeceğim. Oyunda ilk defa helal olsun bize. Destansı kıyafetimiz. Oha, destansı gösteriş biri tamamladığım için de iki tane klasik sandık kopardık buradan. Bu da güzel oldu. Bu seride çektiğim acıyı vallahi hiçbir yerde çekmedim ha. Yemin ediyorum. Bunun kafası nerede? Tamam. Güzel. Güzel, tamam. Burayı başardık. Şimdi sandığa devam. Vallahi Miro onlu mu açayım tekleme?
E, üç tane tek vur sonra onu vur kardeşim. A K geldi, hayırlı olsun.
Baba. Baba otuz bir taktiği otuz bir taktiği denenir.
Hadi. Ya otuz bir ne abi?
E, üç tekli bir onlu.
Tamam.
Zortingen. Bu arada muhtemelen ben bu videoyu pazar günü yayınladım.
Üçüncüyü vurdu. Şimdi onu üç çakıyorsun.
Normalde pazarları video atmıyordum ama sırf şu seri için pazar atıyorum. Ulan bu seri için ben ne çok uğraşıyorum ya. O yüzden bir like'ı unutma. Yapıştırdım onlu. Haydi koçum. yüz yirmi tane premium sandık açacağız bugün. Geldi. Bak geldi.
Ağzını aldın abi, sıkıntı yok.
Vallahi kafasını aldık güzel. Bir onlu daha vuruyorum. Bir onlu gazına geldim ama kaç tane açtık? otuz üç tane açtık şu ana kadar. Yani bu da lazım olacak. Bu da lazım olacak. Peki Royal Pass'imizde kırk bir seviye yaptık. Buradan bir bok gelmedi. Ama bir dakika abi. otuz üç elli olursa bak şurası yüz yirmi olunca bu gelecek. elli olursa buradan da bir şey gelecek. Dur bir iki tane tekli vuracağım ya. Şimdi diyeceksin ki babacım otuz tane şeyim var, sandığım var.
Sen ne ayaksın?
Dur onu da hemen halledeceğim. Hadi oğlum. Bu arada bu yüz yirmi sandığı yapmamı sağlayan siz... Hemen söyleyeceğim onu da. Ne almışım? Aha. Ne o? Aa güzel, tamam. Bu yüz yirmi tane premium'u da sizin sayenizde yaptım arkadaşlar. Bana Instagram'dan her gece üç mesaj atıyorsunuz. Allah razı olsun Ego şu bedavaları al diye. Bunları vallahi siz olmasanız unutacağım. Oyuna giriyorum, her boku yapıyorum, görevleri yapıyorum. O bir türlü aklıma gelmiyordu. Onu da sizin sayenizde unutmuyorum. Şimdi şurada iki yüz seksen yedi tane var. elli yedi tane premium sandık. Nice. Ne kadar eksik? İki tane daha var. Üç tane daha gelirse oraya bir sandık daha açacağız. Bu premium'da aşağıda parçacık var mı? Yok ya. Parçacık da yok anasını satayım. Bir onlu daha. Hadi Miro. Çıkartacağız bu hesabı.
Bas onlu. Bas onlu kanka. Üç tane kanka onu vursana.
Yok.
O kadar değil hocam.
O kadar durumum yok.
<laughs> Ah lan.
Ya abi ben bu premium'dan ya da bu bedavalardan bir şey çıkartabilen var mı? Bir tek şanssız ben miyim ha? Bu serinin dördüncü bölümü daha sandıklardan, bedava sandıklardan bir bok çıkartamadım abi.
Oğlum benim kardeşim benim hesapta klasik sandıktan bedavadan e, e, buz diyarı çıkarttı tekte.
Ha benim hesap o zaman problemli ama ben eminim izleyicilerde de böyle bir sıkıntı var. Sizde çıkıyor mu dayı? Yazar mısınız? Ben bedava sandıktan şunu çıkarttım ya da ben şu kadar zamandır deniyorum çıkmıyor diye bir yazsanıza. Bak bana çıktı şimdi. Al. Bakmıyorum biraz. Bakıyorum.
Ben bakıyorum. <clears throat> Bakayım.
Olur.
Ah lan.
Molotofumuz da yok hiç. O da olur. Bir tane pembe tehlikeli molotof kokteylim oldu. Çok şükür. Allah'ıma şükür. Bir onlu daha.
Ama ebenin.
Yok anasını.
Kanka garantiden alacağım galiba. Tamam, kırk U C'miz daha geldi.
Peki garantiye kadar çıkarsa ne oluyor?
Arkadaşlar garantiye kadar çıkıyorsa o parçacığa dönüşüyor.
Garantiden de bir tane alıyorsun. O zaman ne oluyor?
Bir dakika, şunu açsam.
Oo. Açma bence.
Çok güzel. Başını aldık buradan da. Ya benim derdim şu premium sandıkları bitirmeden şunu çıkartabilmek.
Ki parçacık alabilmek.
Yok ya, biriktirmek istiyorum ben. Daha premium sandıkları harcamayacağım. Bir dahaki premium'a saklamak istiyorum da.
He.
Abi galiba zortladık ya. Yok abi, ve, vallahi vermeyecek ya bu bana. yirmi tane kaldı.
Zor be.
yüz tane sandık açtık. Arkadaşlar yüz tane. Şu ana kadar yüz tane açtık. Bir bok alamadık. Bir de bir de çok vallahi bak şu videoyu çekeyim mi çekmeyeyim mi karar veremiyorum. Ama diğer hesabımda çeksem mi size soruyorum. Tekrar önceki videoda da sormuştum. Atıyorum onda iki yüz tane şey vardı. Premium sandık vardı. iki yüz tane bedava premium sandık açacağım. Bir de iki yüz tane U C verip sandık açacağım. İkisini kıyaslayacağım. Bakalım bedavadan ne atıyor, paralıdan ne atıyor. Ben eminim paralıdan atacak, bedavadan atmayacak. Ben bir iki tane tekli vuracağım kanka. Çerezlik. Isırmalık.
Dur bakayım. O zaman e, bu onluyu tekli tek de aç.
Bitti. Tam bir onlu tekli tekli gideyim. Geç. Geç. Geç.
O hiçbir şey atmıyor lan.
Kanka bu vallahi bu sıfırdan serisi dümen ha. Bak yok.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Çok saçma ya.
Canımız çıktı. Bak bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bunu biriktireceğim diye neler neler çektim. Yapmadığım başarım kalmadı artık neredeyse. yüz on tane açtık. Daha bir bok vermedi. Bak şimdi al. Garantiden alacağız bunu. Daha sıçayım. Ya of, yüz yirmi tane sandıktan sadece garantiden ödül alabildik ya. Al. Oley. Sevinemedim ya. Hesabımın ilk yükseltilebilir silahına sevinemedim ya.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Vallahi sevinemedim. Püh.
Ha şöyle düşün, emeğinin karşılığını almış oldun abi.
Yani de yani hadi şuradan da U M P ver be. Hadi lan. Bak verdiği şeye bak.
Süslersin işte abi.
Verdiği şeye bak, çıldıracağım. Arkadaşlar bu seri çok zor bir seri. Çok dertli bir seri. Ama bu seriye sizin için devam edeceğim. Vallahi şu çileyi sırf sizin için çekeceğim. Yoksa gül gibi hesabım var lan. Ne uğraşıyorum? Aha ne oldu? Ha bunu da aldık. İskelet kostümümüz de geldi. Tamam. Bu da güzel. Bu arada daha benim şeyim var. Sandıklarım falan var. Bir şeylerim var ama bunları harcamayacağım. Bir sonraki video harcayacağım. Yani klasik sandık var. Kaç tane? Bir, bir şey yokmuş. yirmi tane. Ee, bir yirmi tane de on beş tane de şey var. Malzeme sandığı var. Onları şimdi bu videoda açmayacağım. Çünkü onlar birazcık biriksin istiyorum. Artık hazırsanız yükseltilebilir A K'mi takıyorum arkadaşlar. Emek verdik.
Bedavadan bu hesabı dizmeye karar verdik. Hiç para harcamadık. bir T L bile harcamadık. Ama A K M yükseltilebiliri lapıs diye aldık işte bu. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya bir konfeti. Bir şeyler. Buraya bir havalı bir şeyler. Şimdi şunu yükseltmek için ne ihtiyacımız var? Mevcut. Evet. Hiçbiri yok bizde. Biz bundan demin almadık mı ya?
Yok be, o şey on tane yapıyorsun. on taneden bir tane bundan veriyor.
Ee, bizde ne var?
Anladın mı?
E bizde dört tane var bu değil mi? Ha bu diğeri miydi?
Onda on tane yapman lazım.
Ölme şeyim ölme. Daha onu da biriktireceğiz. Onu da biriktireceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu Royal Pass'i hemen düzelteyim.
Kamera düzeltir misin reis?
Şu Royal Pass'i hemen yükselteceğiz. on puanımız var. Ben burada uğraşmam. Bunlarla diyeceğim görevlerim var mı? Mesela ev görevini yapmayacağım muhtemelen. Evle uğraşmayı düşünmüyorum şu anda. Şuradan bir, bir level atladık. Etti kırk altı. Tamam. Götüm götüm taktiğimizle. Birazdan oyuna gireceğim. Oradan da bu arada çok istediğiniz maç içerisinden görüntüler koy diye. Bununla birazdan maça da gireceğim. Şu görevleri tamamlamış olacağım bir yandan da. İşaret fişeğini biz bulamayız. Ama iki buna versek dört kalıyor. dörtle ne yapabiliriz? Ya şu işaret fişeğini bir aradan çıkartıyorum ben. O kadar işaret fişeği bulmakla uğraşamayacağız.
Çıkar.
kırk yedi yaptık level'ı. kırk U C'miz daha geldi. Güzel. dört tane daha var bundan. Aa, U C ile alınıyormuş bu. dört taneye de bunu harcamayalım. Bu görevi yaparız. Bandaj basacağım. Ee, takip etmeni isteyebilirim. Tamam, bunlar bu dört tane de kalsın. Bir sonraki level'larda kullanırız. O zaman maçlara başlayalım. Şunların hepsini bitirip bir artık burada da bu arada niye Royal Pass için bu kadar uğraşıyorum? Royal Pass'te de bir tane daha yükseltilebilir Thompson alacağım arkadaşlar. O yüzden bu çok önemli. Şu Royal Pass'i hemen elli yapalım. Güzel de bir iki maç göstereyim.
Ha, bir atlama da ben sana yapacağım biliyorum.
İzlesene sen.
Ha, aferin sen kafanı s**eyim ya.
<laughs>
Yeter abi, ben bıktım senden ya. Ya madem yapamayacağım bırak.
Lobiye döndü. Mekana girişimizi yaptık. Benim bu bölgede en sevdiğim yer burası arkadaşlar. Genellikle biraz daha garanti oluyor. Bir saniye.
Abi çok kalabalık ya.
Helal.
Ben birini baydım.
Helal. Tamam, birini de ben aldım. Bir dakika. Bir dakika. Sakin, sakin oynayacağım.
Ben baygınımı çektim bu arada abi.
Eline sağlık. Ben de birini aldım. Bir saniye ses var. Bir M iki yüz kırk dokuz. Dur gördüm. Tamam, çok iyi.
Helal sana, süpersin.
Tamam, iyiyiz. Şimdi arkadaşlar bu bölgenin puşlukları meşhur. Bok bok yerlerden çıkabiliyorlar. O yüzden bir tık temkinli başlayacağım. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Emülatörde millet cayır cayır oynuyor. Aha, TikToker var lan maçta. TikTok Kahalet diye biri. Aha Miro arkama indi.
Ben ortaya açtım abi de. Nerede?
Arkama indi yukarı.
Geliyorum. Geliyorum. Senleyim abi.
Oynadım salaktan.
Vurursun onu ya.
Bir dakika.
Hala üstümde lan bu.
Nerede? Ne yapıyordu o deli?
Ne bileyim. Alo. Ben uçacağım oraya. Evet, boyum yetmedi.
<laughs> Uçamıyor. Uçamazsın ki oraya.
Aa burada burada burada. Tamam. O, o kanka herifi bir vurdum, herif yok oldu. Tamam arkadaşlar, güzel. Gayet temiz başladık. Sese doğru.
Gelin gençler.
Benim acil artık bir kask yelek bulmam lazım. Bu arada bundan sonra acaba diyorum sıfırdan serisindeki maçları tabletten mi?
Yakışır he.
Tabletten mi oynasam artık? Ya bilmiyorum, emülatörden oynamayı çok sevmiyorum. Tabletten oynamaktan daha çok keyif alıyorum.
Sen neredesin abi?
Gelsene benimle. Yana doğru bir portal operasyonu yapabiliriz. Ben bir kask yelek operasyonu yaptım kendime. Kanka ben...
Ben de hazır gibiyim ya.
Gel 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 gel.
Tamam şu kaskı aldım geldim. Kaskı aldım geldim abi. Let's go.
Selamun aleyküm. Nerede? Gemi var. Benim altımda ayak sesi var da. Ben göremedim lan kimseyi. Ben açlıyorum. Al. Güzel beleş.
İyi temiz.
Oynadım.
Geliyorum ben senleyim abi.
Ya biz niye squatlara karşı oynuyoruz ki? Ne bu artistliğimiz kardeşim? Biz zaten kötü oyuncular. Bak. Ona vurdum bir tane de.
Helal oğlum.
Kanka konuşuyordum tam o sırada çıktı, sinirlendim bak.
Bu bana yedirdi o birazcık ya. Bomba attım, dikkat etsene.
Tamam. Ses var, bana rush geldi. Bir dakika. A K M arkadaşlar, yeni A K'mizde şurada bir deneyelim. Normal maçta kullanmayı pek düşünmüyorum ama en azından burada bir A K M denemek istiyorum. Çünkü ben çok A K seven biri değilim. Daha M dörtçüyüm. Oğlum bir ses duymuştum ben. Kanka ben şu önceki eve geçiyorum, oradan oynayacağım. Baba benim operasyon başlıyor Miro.
Tamam geliyorum senleyim ya, aldık oraya gel.
Selamun aleyküm. Bir dakika. Altta, alt katta.
Altımız var. Ben gördüm birine sıkıyorum.
Dur bir dakika.
Ben vuracağım bunu, ben vuracağım bunu.
Çok iyisin oğlum. Atlıyorum.
Eyvallah. Atla atla.
Sol. Tamam.
Ben çekiyorum baygınları abi.
Çek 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 çek. Bir dakika biz... Ulan orada kırmızı bir şey gördüm. Adam sandım. Aha. Bir saniye arkalayacağım. Arkaladım. Bu da gitti.
Süpersin ya.
Lan beni övüp durma.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü.
Alo.
<laughs> Oğlum sana, ne oluyor lan sana?
Beni Aa son adammış lan bu.
İyi bitirdik mi o zaman burayı?
Bir dakika, bu son adammış.
E, tertemiz reis.
Arkadaşlar burayı tertemiz hallettiğimize göre çok seriden hemen loot yapıp uçuyoruz buradan. Buradan çıkışımı gerçekleştiriyorum. Aa güzel, etkinlik alanı. Çok iyi. Kanka ben direkt etkinliğe doğru basıyorum.
Abi burası olabilir abi, dikkat etsene.
Lan! Bir dakika, adam var altımda.
Var mı?
Evet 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 evet.
Geliyorum.
Bir sa- Lan döndüremedim kanka. Vurdum. Helal oğlum be. Adama bir tane A V M yerleştirdim de.
Eyvallah eyvallah.
O kadarla kalabildim.
Harbi mi?
<laughs> A V M yeni çocuk. Kaldırma yerinde sis var. Gel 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 gel. Arkadaşlar Miraç küçüklüğünde Alaaddin'di.
Tamam sürüyorum oraya. <laughs> İniyorum kardeş.
<laughs> Sal beni buraya. Öyle müsait bir yer. Tamam.
Ben kiliseye çıkacağım.
Çık sen. Bir saniye. <laughs> Yani dur ben gelmeyeceğim kanka, git başımdan. <laughs> Tip tip bana bakıyordu.
<laughs>
Bir saniye. Şimdi biri soldaki evde. Garajlı evde. Ben bir operasyon deniyorum Miro. Yukarı... Bak supportluyor değil mi? Bak garajda, biri de kırmızıda.
Abi supportum sen, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biri geliyor bize doğru.
Garajlı ev iki.
Marked a location.
Tamam geliyor birisi.
Ben portalla çıkacağım yukarı.
Tamam ben bayacağım bunu.
Ha, geliyor mu? Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Hı, tamam tamam vuracağım onu, vuracağım. Bekle.
Eyvallah.
Tamam süpersin.
Tamam ben çıkıyorum çatıya.
Biri daha var. Biri daha var. Biri daha var. Dikkat et.
Var var, iki var orada, iki var. Selamun aleyküm. Biri alt katta galiba.
Nerede?
Aynen aynen alt katta kanka.
Tamam benim ona supportum yok abi. Dikkat etsene.
Ben de o. Hadi.
Geldim ben halı fleximle.
Bayıldı. Ya sağ var. Nerede lan bu?
Tamam, ben baygını çekeceğim abi.
Kaçıyor bu.
Sen onu...
O da gitti.
İyiyiz he. Aldık burayı da.
Bitti mi lan bura?
Bitti bitti ya, tertemiz.
Bu modda en sevdiğim şey benim bu halı oldu. Çünkü avel avel gezmek yerine böyle halıyla uçarak her yerdeki adamları görebiliyoruz. Miraç da eski halı flexçilerden olduğu için.
Abi galiba Pochinki vardı biliyor musun?
<laughs>
Ben sana araçlarken görmüştüm birini.
Tamam. Bakacağım.
Aa bak atla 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 atla.
Nerede lan? Daha gördüm.
Aa atla bak, gördün mü?
Kardeşim bu infoyu bana vermeyecekti. Selamun aleyküm. Bana mı bakıyor?
Oğlum ya at, niye atladın ki aşağıya?
Ananı avradını.
Allah'ım inşallah kaybolurum.
Bir dakika.
Aa bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Dur dur dur. Cam basmam lazım Miro. Miro ölme.
Abi iki kişiler, iki kişiler.
Ölme. Kapat gözünü, gösterme.
Oynamam gerekiyor.
Helal.
Tamam birini baydım, birini baydım. Canıma bakar mısın? Aa canıma bak.
Oh bir dakika geldim. Dur dur geldim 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 geldim.
Abi koruman lazım beni. Beni kovalıyor, beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Geldim. Info info.
Yine, yine, yine evde, yine evde.
Yele yele yele.
Ye, ye, ye.
<laughs> Bir saniye bombalıyorum.
<laughs> Alırsın burayı. Tamam ben iyiyim, iyiyim. Kit basıyorum.
Ah lan sağdaymış. Atamadım bomba. Kanka çıkıyorum üstlerine.
Tamam çıksan ben de oynayacağım oraya.
Ananı. Altımda. Gördüm.
Tamam bana sıkıyor.
Kili çekiyorum.
Oyna ben de oynuyorum şimdi. Oyna ben de oynuyorum ben.
Şerefsiz gibi kill çektim. Çok vurdum. Yat oğlum aşağı. Etti on iki kill.
Adam.
Tamam tertemiz. Boşinki'yi de temizledik arkadaşlar. Hiç buralarda oyalanmayacağız. Hemen uçmaca. Halının bak bu şey gel gitmeden, etkinlik gitmeden halının tadını çıkartarak bol bol uçmacalı yapmamız lazım. Bu arada yemin ediyorum tabletten oynamak istiyorum ya.
Abi abi sıkıntı yok. Ben halledeceğim.
Arkadaşlar bir yorumlara yazsanıza. Tabletten mi oyuna devam edeyim bundan sonraki videolara yoksa emülatörden mi? Drop'a gitsene. Ben gerçekten tabletten oynamak istiyorum. Ama emülatörün de görüntü kalitesini daha çok sevenler var. Tabletin Tableti daha, tableti de çok sevenler var. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ama benim gönlüm birazcık daha tabletten yana. Miro sen ne diyorsun?
Abi bu gemide adam, adam yoksa beni s**sinler diyorum. <laughs>
<laughs> Salak.
Olur olur gelir.
Türlere karşı.
Drop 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 drop.
Tamam gördüm.
Aha. Siyah oldu mu? Ha.
Peki yok mu bir gemimiz? Bir gemimiz yok mu?
Sıkıyor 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 sıkıyor. İn kanka. Kanka.
Bekle. İnemiyorum.
Lan!
İnemiyorum abi. Atlamamız lazım galiba.
Atalım kendimizi. Ben gidiyorum.
İnmiyor.
Bismillah. Tamam. Tamam. <laughs> Biraz biraz zor oldu ama.
Ben de indim.
İndim. Buggy. Vallahi buggy duydum. Deliriyorum ya da deliriyorum kanka. Drop iniyor. Aa şey halı.
Aa flex var.
Gördüm.
Altımda gemime değdirdi arkadan ama. <laughs> Ben de ona bir tık değdirdim kardeşim.
Helal lan sana. Na, halıdan mı vurdun sen onu?
<laughs> Halıda gemiye değdiriyor. Kerkiniyor.
<laughs> Ross.
Gemiye kerkiniyordu kanka. Bence atlayalım ya. Kill toplamamız lazım. Burada boş yere takılmayalım.
Okey okey go go.
Let's go. Kardeşim ben yeni bir halı daha çıkarttım.
Eyvallah reisim. En iyi halı flexçi benim bu arada biliyorsun.
Oğlum ne çok halı topladık lan. Ayağım yere değmedi.
Ama bu modda halı önemli reis.
Yemin ediyorum bak ayağım yere değmedi. Bütün modda halıyla. Bak yanına bir tane halıcı başı alacaksın. Böyle halı flexçi. Onunla takılacaksın. Motor geliyor kanka.
Tamam. Dur ineceğim aşağıya. İneceğim aşağıya.
Düş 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 düş.
Vurursun sen. Vurursun sen.
Peşle onu, peşle onu. Go. Lan! Miro kafanı çek. Baygın. A V M atacağım.
Abi vurabilecek mi?
A V M atacağım.
Vurabilecek mi?
Lan! <laughs> Şerefsiz. A V M atacaktım onu da. Tamam.
Ama ben de bir kere alayım ya.
Tamam. Okey. on dört kilo kadar çıktık. Biraz bunu çaldı. Bu bana yazar. on beş. Eve, eve sür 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 eve sür. Benzin bitiyor Miro. Miro benzin bitiyor.
Reis bitti benzin.
Sen... <laughs> Ya şu ayarlayacağın yere sıçayım.
Let's go. <laughs> Ama ama ben de halı flex biter bitmez hocam.
Gel.
Bir halım daha var.
Var mı? Oğlum birkaç tane halı topladık.
<laughs>
Ben portalla çatıya çıkayım mı?
Halıya binek gidelim bence.
Tamam. Aa bak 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 bak. Aleykümselam. Onunu uğradı. TikTok klant.
Yat aşağı.
TikTokçu kardeşim. Eyvallah. on beşinci kilim oldun. Oğlum herif iyi koydu ha bu arada. Grozası mı vardı onun?
Bu arada.
Vallahi iyi koydu. Tamam okey let's go. Geliyorum halıya. Halı bir tane daha halı geldi.
Sıkıyorum abi. Benden birazcık yedi bu arada.
Ya. Lan!
Oha!
Allah belanı vermesin.
Nereden geldi bu?
Altıma sıçtım. Yemin ediyorum altıma sıçtım.
Ödüm koptu.
Bir dakika halı. Hala geziyor. Euro, şş, refleksler de senin akıyor ha.
Sıkıyorum tepede.
Gördüm.
Abi refleks yani tak diye vurdum.
İndi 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 indi. Bir dakika şu çatıya şunu atarsam. Tamam. Drop'ta. Vurdum bayıldı.
Helal. Oynayayım mı oraya, ne yapayım?
Çek. Be, oyna yavaştan. Tamam çektim kendini de. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Oyuna geleceğim. Aa burada var lan.
Aa önümüz var.
Nerede? Gördüm.
Abi kulübede kulübede.
Ben ben atlayacağım burada. Ananı ya şu çok can götürüyor ya. Ulan vursam ananı orada var kanka bir dakika.
Tamam dikkatli oynasana abi. Dikkatli oyna.
Ah be! Ulan ölse var ya müthiş olacaktı.
Orası sende abi. Gel bana.
Canımsın. Şu solu vurmam lazım benim. Kit basıp sola oynayacağım Miro. Sağa baksana. Ha, şu solu vurursam. Gördüm. Şu arabayı patlatayım. Gelmedi. Aa, aa kapı açık lan.
Tamam. Ben oraya bir dans bombası atacağım abi.
Baydım.
Tamam dans bombası atacağım oraya.
Baydım bir kill de çektim. Ben gidiyorum.
Bekle. Dans bombası. Aa. Koy oyna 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 oyna. Oyna oyna.
Ediyor mu dans?
Ya ediyor gibi.
Bok ediyor.
<laughs> Etmiyormuş.
<laughs> Bir saniye smoke attı.
Vurdum. Bunu da vurdum. Ananın. Oğlum kaç kişi bunlar?
Adam pisliğin teki çıktı Rıza.
Tamam bitti bura.
Oğlum dört kişi bir kulübeye mi gireriz? Allah cezanızı vermesin ya.
Kanka yemin ediyorum dört kişi.
Gel gel.
Ben geri dönüyorum. Şu drop'takine bakacağım.
Tamam oraya da vururuz bu arada ya. Kaç kişi kaldı? sekiz.
Bir dakika. Aa orada fight diyor. Gel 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 bas bas bas. Nerede? Baygın. Aldım. Havada koydum orada.
Bir.
Helal oğlum.
Tamam.
Bir tane daha.
Tamam. Süper.
O da gitti.
Süpersin lan abi.
Üç baygın orada kanka.
Aa biri sıkıyor sağda.
Gördüm. Bu ne lan?
Tamam bittiler. Tamam bittiler abi.
Bu bu bunlar takım arkadaşı mı?
Bittiler. Takımmış abi.
Bu, ben sondaki adam bot sandım yemin ediyorum.
Nasıl bir takımsa. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar patates ligi videosuna hoş geldiniz. <laughs> Patates de değilim lan. Taç olacağım anasını satayım. Bak sezonun başı da taç olacağız. Niye böyle patates ligi oyuncusu geldi? Birazcık mermi alayım. Son bir kişi Miro. Ee, ne yapalım?
Ya o yılansa var. Yılan bence o, biliyor musun?
Kanka ben buggy ile turluyorum. Abi alo.
Yani yılan aramaktan sıkılıyorum reis ya.
Ya şu maçın sonuna kalan agalar.
Çıkacak şimdi bir yerden.
Lütfen. Lütfen ama ya. Bak uğraştırmayın beni ya.
Abi galiba şuralarda olabilir ya.
Marked a location.
Aa evet evet sis var orada.
Smoke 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 orada orada.
Sis var orada. Nerede abi ruh hastası?
Bir dakika gördüm dropta dropta dropta. Bir dakika. Sana A V M atacağım.
Abi ölme bak.
Rahat ol. Gördüm solda. Hadi. Quick scope. Allah Allah.
Helal lan.
<laughs> Müthiş kill. İnanılmaz. Bende yirmi üç kill'i var. Arkadaşlar toplam otuz bir kill'li win'imizi aldıktan sonra artık olay başlasın. Buraya geliyorum. Hepsini al diyorum ve yükseltilebilir Thompson'ımızı alıyoruz. Çok şükür. Vallahi çok şükür yükseltilebilir. Artık bir Thompson'ımız da var. Şimdi bu Royal Pass'i de yükseltmece zamanı. Artık üç yüz altmış U C'ye, yani bizim şu anda kaç U C'miz var? dört yüz seksen üç. üç yüz altmış U C'ye bu Royal Pass'i de direktman yükselteceğiz inşallah. Doğru değil mi lan? Yanlış bir şey satın almıyorum. Elite Pass. elli bir yüz. Ne oldu? Yükselttik mi lan? Çok korkuyorum şu an. Yes! Tamam. Bu arada ilk defa şu elli bir yüzü yükseltmesini böyle yapıyorum. O yüzden birazcık korktum. Ve seviyeyi de elli bir yaptık. Artı şuradan da bunları da bir toplayalım. Burada da üç beş lokma bir şeyimiz varmış. Tamam, artık hedefimiz bu Royal Pass'i de yüz seviye yapabilmek. Buradan çünkü oradan gelecek U C'lerle de önümüzdeki sezon yine Royal Pass açacağız. Artı yüz yirmi U C'miz de fazladan kaldı. Bu ne demek? Mükemmel bir şekilde on iki kere günün ilki açabileceğiz. Her şey çok güzel. Bu hesapta güzelleşmeye devam ediyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Thompson'a bakmadım. Hafif makinalı. Thompson yükseltilebilir Thompson'ımız da hayırlı olsun. Bunu şu... Aa, yükseltebiliyorum bunu.
Ama şu yapamıyorum ya. Şimdi yükseltmeyeceğim bunu. Bu haline getirebildiğim zaman yükselteceğim. Şimdilik bu hali güzel. Bence bu haliyle idare ederiz. Daha sonra onu yükseltiriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sıfırdan serisi devam etsin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi davran. Bye bye.